Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bütün beyaz eşyalarımı bir temizleyelim istiyorum. Bulaşık makinemi, ocağımı, fırınımı, davlumbazımı, buzdolabımı ve çamaşır makinemi hepsinin içinde bir detaylı bir şekilde temizleyelim istiyorum. Bunu çok sık yapmıyorum. Daha önce hiç yapmadım <laughs> daha doğrusu. Tabii temizliyorum günlük kullandıkça falan. Ama bu sefer dedim ki detaylı bir temizlik yapalım. Sizlere de bunları göstermek istiyorum. Doğal şeyler kullanacağız. Karbonat, sirke vesaire gibi. Ben altı aydır eşyalarımı kullanıyorum. altı aylık evliyim zaten. Şimdi sizlerle birlikte onları derinlemesine bir temizleyelim istiyorum. İsterseniz hemen videoya ocağımı bir silelim. Bilerek silmedim. Dün kızartma yapmıştık. Bayağı bir pis durumda. Hemen ocağımızı silelim. Sonra altından da hemen fırınımıza geçelim. Ocağı normal bir şekilde bir sileceğim öncelikle. Şu kısmı da sileceğim. E, İsterseniz hemen onlarla bir başlayalım. Gördüğünüz gibi ocak bayağı pis durumda. Sizin için bilerek temizlemedim. Kızartma yapmıştık dün ve sabah. Hemen şu demirlerini bir alayım. Bunları da yıkayacağız. Elimin derileri bayağı bir inceldiği için eldiven kullanacağım. Bunu BİM'den almıştık diye hatırlıyorum. Daha önce hiç kullanmadım. Eldivenle yapacağım çünkü bayağı bir iş yapacağız bugün. Ben bir takayım. Hiç eldivenle de iş yapmadım. Umarım. Umarım yapabiliriz. Temizlemek için bu Farmasi'nin yağ ve kir sökücüsünü kullanacağım biraz. Biraz da bu Asperox'u kullanacağım. Bunu çok beğeniyorum. Şimdi hemen isterseniz ocağı temizlemeye başlayalım. Bunları da alayım. Bunları da temizleyeceğim. Ama ikisini karıştıracağım. Ben böyle karışımlar çok severim. Normalde biraz zararlı ama bu şekilde daha iyi sonuç verdiğini düşünüyorum. E, şu cama da sıkacağım. Şimdi hemen bunları bir ovalayayım. Sonra biraz bekleteceğiz. bir iki dakika bekleteceğim. Çünkü Farmasi'nin bu iki üç dakika bekleyip öyle silin diyor. E, hemen temiz bezimi alıp geliyorum. O biraz beklerken biz de e, bu parçalarını temizleyelim. Bunları da bununla temizleyeceğim. Farmasi'nin ve Asperox'la. Hemen bu telleri de yapayım.
Şimdi bunları da böyle bekleteceğim. Şimdi isterseniz hemen ocağa geçelim. Bunlar bekleyene kadar. E, şu karşıya da sıkmıştım. Hemen orayı da sileceğim. Bununla bir kurulayacağım burayı. Bir de dışını da sileceğim. Şimdi fırınımızın içi temiz gözüküyor. Biraz böyle hafif e, ufaklar var. Ama ben bunu komplece bir temizlemek istiyorum. Bunun için şöyle yapacağım. Biraz karbonat alıp içine döküyorum. Bunun üzerine sirke koyacağım. Benimkisi üzüm sirkesi. Siz elma sirkesi veya beyaz sirke de kullanabilirsiniz. Bu şekilde sirkemi döktüm. Bunun üzerine biraz ılık su koyacağım. Bu karışımımı bütün fırınımın içine gezdireceğim. Bu yağları yumuşatması için yapıyorum. Sirke genelde yağları yumuşatır çünkü. Bu şekilde her yerine yaptıktan sonra fırınımı bir ısıtacağım. Bir beş dakika ısıtmak yeterli olur. Şu şekilde biraz ısıtacağım fırınımı. Yıkadım. Bunlar burada biraz dinlenecek. Yani kuruyacak. Şimdi hemen bunu silmeye başlayalım. Biraz soğuttum açıkçası sıcak olduğu için.
Buraya da yere suyumu yaptım. Onunla bakar mısınız? Ve ben bunu temizlemiştim, bu fırını. <laughs> Valla bunu göstermezsem içimde kalırdı yani. Görüyorsunuz. Temiz sandığım fırın. Normalde videosunu izlemiştim. Şuradan bir yerden çıkartıyorlar ama çıkartamayacağız galiba. Bunu çıkartmam lazım ya. Bu nasıl çıkıyor? <laughs> Bir eşime sorup geleceğim bu çıkabiliyor mu diye. Çünkü camı komple yıkamak istiyorum ama bir sormam lazım. Öğrendim nasıl yapıldığını. Şimdi size de göstereyim bilmeyenler için. Ben de ilk defa <laughs> deneyeceğim bu arada. Ee, şuradan çekiyoruz. Şöyle bir dişli bir şey geliyor elimize. Bu kapak boşa çıkıyor. Ve kapağı çıkarttık. Bunu bir terleyeceğim. E, Cif'in şunuyla bir e, süngerle alacağım. E, bir bezle üstüne alacağım. Üstünden bir de şununla camını sileceğim. Farmasinin mendilini denemek istiyorum. Metallere iyi geliyor diyor. Şurada hafif lekeler var. Bir sileyim bakalım nasıl olacak.
Yağ lekelerini bile aldı gerçekten de. Çok enteresan. Oo. Davlumbazımın içini yeni temizlediğim için, e, bunu, e, temizlemeyeceğim. Ocağımızı halletmiştik. Fırınımızı da hallettik. Camını da temizledik. İçini de temizledik. Gayet tertemiz oldu camı da. Makinesine geçelim. Bunu halledelim istiyorum. Makinesinin öncelikle şu sepetlerini alacağım. Şu an fark etmeden bunun kademesi varmış. Onu gördüm. Şöyle aşağıya da inebiliyormuş. Ya da böyle yukarıda da olabiliyormuş. Aa, ilk defa gördüm. <laughs> Şimdi sizinle şu filtrelerini falan bir alalım. Benimki bu şekilde döndürerek açılıyor. Bunları bir temizleyelim istiyorum. Bayağı bir yemek artıkları var çünkü. Ee, içini silerken sirke kullanacağım. Sirke dediğim gibi yağ çözmesinde çok iyi. Ee, içine bir kimyasal kullanmak istemedim. Ee, sirkeyle yapacağız. Komplece bir silelim istiyorum. Karbonat dökmeyeceğim. Ee, elma sirkesi, üzüm sirkesi hiç fark etmez. Bunu süngerimin kısmıyla, e, iyice bir yediriyorum. İster istemez yemek artıkları oluyor çünkü. Ee, ne kadar makina temiz de olsa, kirli de olsa lekeler oluyor. Özellikle şu kısımlar, böyle dönen kısımlar, bu taraf. Arada bu parlatıcı kısmına sirke koyuyorum. Şimdi koyacağım. Ee, şurada gördüğünüz gibi yemek lekeleri, yemek artıkları falan var. Bunları bir, e, temizleyeceğim. Bunu yıkadım. Şimdi yerine takacağız. Bu, e, Bint Activity diye bir bulaşık makine temizleyicisi var. E, bununla çalıştıracağım. İçini iyice bir temizlesin. Burasında böyle bir yeri var. Bu muhtemelen sıcak suyla temasa geçtiğinde çözülüyor. E, genelde bunu bu şekilde koymamızı söylüyorlar. Bu şekilde koydum. Şimdi bunu çalıştıracağım. Hatta, hatta içine biraz şöyle sirke dökeceğim.
Bunu ben normalde hızlı elli sekizde çalıştırıyorum. Ama yine ona getireceğim. Hızlı elli sekizde yıkasın istiyorum. Yani daha hızlı bitecek. Buradan hemen başla bekleye basıyorum. Şimdi sizlerle makinamı temizleyeceğim. Öncelikle şuradaki filtresini açacağım. Genelde buraya tel toka, bozuk para ya da tekstil atıkları falan e, kalabiliyor. E, Bu normalde şöyle direkt direkt böyle bir yer yapmışlar kolay açılması için. E, Bir şeyler döküleceğini düşündüğüm için altına bez koydum. Şimdi burayı bir açalım sizinle istiyorum. Şimdi burayı açıyorum. Su döküleceği için altına bez koydum. Şimdi buranın suyunu aldım. Biraz su aktı. Hemen şunu çıkartıyorum. Böyle bir filtremiz var. Böyle bir filtre var. Bayağı bir kir var görüyorsunuz. Şimdi bunu bir yıkayacağım lavaboda. Bir de e, bir sileceğim bezle. Şimdi burayı temizledim içini. E, şimdi diğerini temizleyeceğim. Şimdi bu bayağı bir pis durumda. Deterjan atıkları var. Bunu şuradaki tuşuna basıp çıkartıyoruz. E, bunu bir yıkayacağım hemen. E, buranın içerisini de biraz sirke koydum bezime. Şurayı bir sileceğim içerisini komplece. Buna biraz sirke dökeceğim. Şu fırçamla fırçalayacağım. İçini bir silelim. Sirkeyle sileceğiz. E, sirkeyi bezime döküyorum. Şimdi yıkadığımız filtreyi buraya takacağız. E, takamadığım için eşimi çağırdım. O taktı. Şimdi bunun ağzını iyice kapattım ve bunu kapatıyoruz. Şöyle şurasını takayım. Heh. Bu şekilde takıyorum. Şimdi bunun şu deterjan gözüne biraz karbonat, iki üç yemek kaşığı kadar, biraz da sirke koyacağım. Şöyle bir çay bardağı kadar falan. Şimdi bunu kapatıyorum. yedide kazan temizleme var.
yediye getiriyorum kazan temizliğine. Buradan dereceleri falan. Buradan ama hızlı yıkama yapacağım. Hızlı yıkama olmuyormuş. Kazan temizliğine basıyorum ve çalıştıracağım. E şimdi bunun dışında şununla sileceğim. İşlerimizin büyük bir çoğunluğunu bitirdik. Eldiven giymeme rağmen ojelerim mahvoldu. E, yoruldum açıkçası bayağı bir. E, şimdi diyorum ki buzdolabını bir temizleyelim. E, öncelikle göz göz yapacağım. E, komplece camlarını çıkartmayacağım. Çünkü lavabom da çok dar. E, onları silmek de çok zor olacak. Göz göz temizleyip e, daha sonra bence bu böyle ötmemesi için biz dolabın fişini çekelim. Cif ve şu temizlik mendilini, ıslak bir bez bir de kuru bez kullanacağım. Bununla bir sileceğim. Zaten geçen gün buzdolabını komple temizlemiştim. Sadece raflara böyle yemek artıkları dökülmüş. E, onları temizlemek istiyorum. Şu ara rafı da yapayım. Neden bu kadar Danilo var demeyin çünkü çok seviyorum. Şimdi o kısımlara yerleştireceğim. Normalde üst kısma tencere falan koyuyorum yemek olduğunda. Bugün dolaba koymalık yemeğim olmadığı için üst kısım şu an boş.
Bitirdim. Sanırım bir kısmını çekmemiş. Bu rafları yaptığım yeri çekmemiş. Ee, bu çekmeceleri bir toparlayalım istiyorum. Şimdi normalde ben burayı böyle işte yaprak sarması, işte ekmekler, sigara börekleri falan koyuyorum. Buralar zaten temiz. Geçen temizlemiştim. Sadece e, ayıracağım. Bu şekilde sardığım yaprak sarmaları falan var. Poğaçalarım var biraz. Dolaba attığım. Bu kısma da genellikle et, tavuk türevi şeyleri koyuyorum. Tavuklar, etler, yaptığım köfteler, kıyma falan hepsi bu tarafta. Ee, ve dondurma, milföy, e, patates gibi şeyler var. Buralar zaten temiz. Yani dolabın bir kısmını çekmemiş sanırım. Vallahi kusura bakmayın. Bu arada bulaşık makinesi bitmiş. Gayet de tertemiz içerisi falan. E, bunu da bir göstereyim dedim. E, şu anda yeni olduğu için suları <laughs> hala var. E, çıkar çıkmaz hemen gösterdim. E, bulaşık çamaşır makinesi de hala çalışıyor. Biraz yorulduk tabii. İşlerimizi bitirdik. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Siz de evinizde falan uygulamak isterseniz e, rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı görmedim ben. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.